Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe Sesi'nde 1-30 Eylül 2022 yayını bu. Tarihi özellikle vurgulamak istedim çünkü bugüne, bu tarihe özel. Hani arşiv olarak bakıldığında da evet 30 Eylül'de bunu bilmeliyiz, bunun üstünde düşünmeliyiz dedirten yayınlardan biri bu. O yüzden belki bir hani madde madde yazdığım bir akışım yok. Sadece size bugünü düşünmenizi, bilmenizi, tartışmanızı istediklerimi aktarma arzum var. O yüzden bu yayını yapıyorum. Yoksa bir sağlık yayını yapacaktım. Hani bugünün koşullarında hayatlarımızı birebir ilgilendiren sağlık sistemiyle ilgili gene çok önemli bir yayını yapacaktım. Ama bakın başlıkta da ne dedim? Hepimize yalan söylediler. Yani hakikatle derdimiz olan bir ülkedeyiz. Ve hakikatle ilgili o derdi çözmeden, onu anlamadan sağlıkmış, siyasetmiş, ekonomiymiş, bütün bunlar üzerinde çözüm getirmeye çalışmanın ne anlamı var ki? Hakikatle derdi olanın hayata, bugüne ve geleceğe bakabilme şansı hayatın hangi alanında olursa olsun olabilir mi ki? İşte tam da bu duygularla bu yayını yapıyorum. Bugün neden bankalar, postaneler, federal ofisler, değil mi, bürolar, devlet daireleri kapalı? Neden? Belki biliyorsunuz. Neden çocuklarınızın ailede, işte çocuklu ailelere soruyorum. Aman bir tane turuncu tişörtle gitmek istiyorum, üstümde bir turuncu olmak istiyorum derdiyle birkaç gündür belki daha önceleri yapmadıkları konuşmaları yapıyorlar sizlerle. İşte bunlarla ilgili böyle bir pencere açalım aslında. Bu sene Kanada'nın yıllarca yaşadığı yalan, yani hakikatin üstünü örtme, hakikati görmezden gelme, onu saklama ve hatta öğretmeme, göstermeme dünyasından sıyrılıp da başka bir yol, hakikati bulma yolunu seçtiği, daha doğrusu bunu hani federal ve resmi olarak ve bütün insanlarına, bütün Kanadalılara anlatmaya çalışarak kabullendiği ifade günü aslında. Yani Ulusal Hakikat ve Uzlaşma Günü. İkincisi bugün. Aslında federal hükümet bunu geçen sene bir Federal Statutory Holiday olarak ilan etti. Hatırlar mısınız? Ne olur bu konuyla ilgileniyorsanız yerli halklardan bahsediyorum. Bu ülkenin yerli halklarıyla, geçmişiyle, kendi topraklarında yaşananlara nasıl sırt çevirdiğiyle ve bunlarla hakikati bulup da uzlaşmaya nasıl gidebileceğiyle ilgili önemli bir günden ve olaydan bahsediyorum. Bunlarla ilgilenmeniz gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü yaşadığımız, ekmeğini yediğimiz, güvenliğiyle, eğitimiyle, her şeyle içinde olduğumuz ülkenin hakikati, saklanan hakikati, saklanan krizi, bastırılmış ve şimdi ortaya çıkmış, kabullenilmiş travması. Ve bunun Kanadalılar için ne ifade ettiğini de birkaç tane çok içten birebir örnekle de anlatacağım işte. Şimdi geçen sene, bunlara ilgi duyuyorsanız ne olur geçen sene yaz boyunca ve bu konuyla ilgili yaptığım yayınlara da bakın isterim. Çok değerli röportajlar, çok önemli yayınlar vardı. Ümit Kızıltan'la mesela yerlilerin, yerli halklarla birlikte çok uzun süreler yaşamış ve onların yönetim ofislerinde çalışmış olan değerli bir isim. Ümit Kızıltan'la yaptığım röportaj, bu konuda yaptığım diğer haberler, hepsi bir çerçeveyi getirecek size. Bunların içinde hani öyle bir yerdeyiz ki geçmişiyle, hani bugünüyle, geleceğiyle bu ülkenin en ayrılmaz parçası olan yerli halkların taşıdığı bir yük var. Peki bu yükü yalnızca onlar mı taşımalılar? Yani benim bu hayat derdimin içinde yerli halkların onlarca, yüzlerce işte çektiği acılardan bana ne diyebileceğiniz noktada mısınız? Hayır. Bence onların hikayesi, her Kanadalı'nın hikayesi, bizlerin hikayesi, Kanadalı olmayı düşünen, bu yolda günleri, zamanları, hayalleri belki de geçenlerin hikayesi. Evet, onların hikayesi bizim hikayemiz olmalı zaten. Öyle değil mi? Şimdi hepimize yalan söylediler sözünü özellikle seçtim. Bugün Ulusal Hakikat ve Uzlaşma Günü, ikincisi ilan edilen, yani ikincisi aslında anma günü olarak resmi olarak Kanada tarihinde olan bugün de. Ha bu arada neden bu ikinci oldu, neden bu noktaya gelindi onu da anlatacağım ama bu yalanla hakikatle ilgili şeyin altını özellikle çizmek istiyorum. Nereden çıkardı İrep gene bu hepimize yalan söyledileri demeyin diye. Aslında bu Başbakan Trudeau'nun bugünkü konuşmasından da çıkarttığım ve oradan benim kafamda, size mısır patlaklarımdan bahsetmiştim değil mi? Hani bir kavramın ortaya çıkarttığı daha geniş bir kavram olarak geldi. Bugün bu Ulusal Anma ve Uzlaşma Günü'nde yerli halklarla birlikte Niagara'daydı Başbakan Trudeau. Sabahın güneşin doğuşunu yerli halklarla birlikte izlediler. Özel bir tören yapıldı. O törendeki konuşmasında benim için ilginç olan, sizlere aktarmak istediğim, bunu dinlemediyseniz şöyle bir şey vardı. Öyle bir şey getirdi. Bize dedi, ha bu arada ne olur tabii ki residential schools, yani residential schools kelimesinin bir anlamda kullanacağım tanım olarak. Bunlar yerli halkların çocuklarının Zorunlu olarak zorla götürüldükleri yatılı okullar biliyorsunuz. Devletin fonladığı, parasını verdiği, hükümetin, daha doğrusu Kanada'nın verdiği ve kilise tarafından yönetilen okullar. Ve bu okullardaki çocukların işte nasıl fiziksel ve cinsel istismara maruz kaldıklarını, ne kadar korkunç koşullarda yaşadıklarının hikayesi. Bütün bu ulusal günün, bugün yaşanan anma gününün arkasındakiler. 1800'lerden başlayarak 1996'ya kadar süren bir süreçten bahsediyorum. En son residential, o yatılı okulun 96'da kapandığını hatırlayın. Yani bu süreçte 150 binden fazla yerli çocuk bu okullarda okudu. Ve bunlardan hemen hemen şu anda araştırmalarla tahmin edilen 6 bini, 6 bin çocuk evlerine geri dönemedi. Evet, öldüler. Ve onların zaten bu işte yatılı okullarda yapılan araştırmalar, oradaki toplu mezarların, çocukların kemiklerinin ortaya çıkmasıyla bu ülkenin de bütün o travması başladı. Geçen yaz bütün bunlar ortaya çıktı ve ta 2015'te aslında rapor olarak sunulan Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu'nun raporunun içinde zaten böylesine bir günün mutlaka Kanadalılara yönelik koyulması gerektiği önerisi vardı. İşte bu çocukların tanımsız, isimsiz mezarların ve kemiklerin hikayesiyle birlikte o günde 30 Eylül olarak belirlendi geçen seneden bu yana. Şimdi bayraklar yarıya inmiş durumda tabii ki bütün federal yapılarda, Başbakanlık ofisinde, her yerde. Söylediğim gibi federal statutory holiday olduğu için bahsettiğim gibi bankası vesairesi, federal yönetimdeki bütün yerler kapalı, ancak burada hani hep kavram kargaşası oluyor tatillerde, National Holiday değil, yani ulusal bir tatil günü ilan edilmedi. Burada da ne oldu biliyor musunuz? Aslında yanılmıyorsam New Brunswick, ondan sonra Northwestern Territories, bir saniye, bir yer daha bunlarla birlikte ve Nunavut, onlar aynı zamanda bu bölgeler bunu bütün hayatın hani durduğu ve anma üzerinde kurulduğu bir gün olarak seçtiler. Ama diğer günlerde, diğer bölgelerde okullar açık. Okullar aslında bunun öğretilebilmesi için de açık ve bunu da çok önemsiyorum. Bu da işte şimdi geleceğimiz turuncu tişört günüyle de bir anlamda bağlantılı. Ben orada bir saniye bir şeyi atladım değil mi? Şimdi Trudeau'nun konuşmasına gelecektim. Şimdi madde madde akış olmayınca da serbest akışta biraz karıştırıyorum kafanızı ama dinlemeye çalışın, hadi takip etmeye çalışın. Bakın Trudeau bu sabah o gün doğumundaki törenin ardından yaptığı konuşmada dedi ki, Residential school'lar, tanımdan gelmiştim oraya. Bize bu gerçekliği öğretmediler ve bize bu gerçekliği öğretmedikleri her okulda aslında bir residential school'dur. Yani bir yatılı okuldur. O çocukların zorla götürüldükleri yatılı okullardan biridir. Tıpkı yani bize gerçek olmayanı öğrettiler. Tıpkı yerli halkların çocuklarına da onların dillerinin, kültürlerinin, neredeyse varlıklarının gerçek olmadığını öğretmeye, onlara bunu zorla anlatmaya çalıştıkları gibi. Yani bir anlamda beyinlerini yıkamaya çalıştıkları gibi. Şimdi bu çok kuvvetli bir cümle. Yani biz bu gerçeklikten uzak yaşadık diyen başbakan var burada. Sadece başbakan değil. Bakın beyaz Kanadalı arkadaşlarımdan örnek vereceğim ama birkaç tanesinin hani nasıl aslında bu gerçekliğin, bu hakikatin üstünün örtüldüğünün ve bunun neden bir travma olduğunun da çok önemli bir kanıtı. Hemen birebir de çevirerek hatta size arkadaşlarımla bunları bana özellikle yazmalarını istediğimde birkaç şeyi okumak istiyorum. Sadece başbakan değil bunun gerçekliğinin farkında olmayan. Yani travma var ya, hani geçen seneden beri aslında sokaktaki Kanada'nın ah bunlar vardı, bunları sanki duyuyor biliyor gibiydim ama çok da emin değildim ama canım da hiç konuşulmadı denilen şeyin arkasındaki nasıl bir tarih var. Şimdi mesela çok çok böyle sağlam bir beyaz yakalı, benim yaş grubum 50'lerinde bir beyaz Kanadalı kadından bahsediyorum. Ne zaman yerli halklarla ilgili bilgisi oldu ya da residential bu yatılı okullar hakkında bilgisi ne zaman gerçekten bir şeyi öğrenebildi dersiniz? Hemen kendi kelimeleriyle anlatacağım. Aa, ben birazcık okulda sanki öğrenmiş gibiydim ama tam da kafamda bir şey çakmamıştı. Sanki yerliler, yerli halklar zaten bizim işte tarihimizin bir parçasıydı. Ama sadece tarihimizin parçası. Ve ondan sonra çok da hayatımızın gerçeği içinde olmadılar. Ya da benim hayat tecrübemin içinde yer almadı bu gerçeklik. Ne okulda, lisede, ne üniversitede, hatta genç yetişkinliğimde bile. Ta ki 30'larımda ilk kez Employment Equity biliyorsunuz hani iş anlamında iş fırsatları eşitliği kavramıyla işi yerinde karşı karşıya geldiğimde aslında öğrendim ki o zaman da aslında şimdi indigenous people kelimesini, terimini özellikle kullanıyoruz bütün resmi yazışmalarda da ama o zamanlar Inuit, Métis ve First Nation. Evet, sadece bunlar vardı böyle tak tak sanki birer konsept, sanki öylesine tarihi bir parçası ama gerçek yaşamın parçası değiller gibiydi. Ben hem de residential school'lar, yani bu yatılı okullarla ilgili Dürüst olmam gerekirse son 2 senede her şeyi öğrendim. Çocukların kültürlerine bırakmaları istendiği, onların böylesine zorlu bir yolculuğa itildiğini ben bilmiyordum. Son derece eğitimli, sağlam bir beyaz Kanadalı'dan bahsediyoruz. Ve bu konudaki ilk gerçek konuşmamı da, ilk gerçek tartışmamı da belki ne zaman yaptım biliyor musunuz diye yazdı arkadaşım bana. 27 yaşındayken. 50 yaşında, 27 yaşındayken bunu yapıyor. Onu da ne zaman yapıyor biliyor musunuz? Avustralya'ya sırt çantasıyla yolculuğa gittiğinde, hani dünya dolaşma şeylerinden birinde Avustralyalılar diyorlar ki ya siz yerli halklarınızla ne yaptınız, nasıl uzlaştınız, onlarla hani bu entegrasyon nasıl sağlandı? Durdum, düşündüm. O zaman bir şeyler yanmaya başladı. Belki de ilk düşünmeye başladığım şey buydu ve bana öğretilmediğini de fark ettim diyor. Tıpkı Trudeau gibi. Yaşıtız biz bu arada Trudeau'yla. Ve bir tane daha çok daha beni hani ilgilendiren örneklerden birini de paylaşmak istiyorum. Bu da sağlam bir beyaz Kanadalı, yani hani sağlam beyaz Kanadalı dediğimizde sanırım 3, 4, 5 işte kuşaktır burada olan, ondan sonra hani ailesini de hep bilebildiği ailesinin Kanada toprakları üzerinde yaşadığını düşündüklerimizden. Üstelik de edebiyat okumuş olan ve şu anda 65 üstü yaş grubu bir mesajı paylaşacağım size. Evet, sanırım ilkokulda 8 yaş civarında ilk kez aslında indigenous people, yani yerli halklarla ilgili ilk bilgileri edindim. Ama sadece bilgi edindim, yani varlıkları ile ilgili. Onların hele ki yatılı okulların bu koca kültürün üstündeki etkisini bilmiyordum. Anlamadım. Bu kadar empatisi yüksek, tanıdığım çevresine, sosyal hayata, insanlara bu kadar açık biri olarak bu arkadaşımın bu nasıl diyeyim, hani bu itirafı gerçekten Kanada'nın hakikatle olan sorununu bana böyle damardan anlatan bir gerçek oldu aslında. O da son 2 senedir, yani çok zorlanarak söylüyorum bunu ama gerçekten çok neredeyse 2 senedir ben de her şeyin farkındayım diyor. Ve bir kelimeyi kullanmış. Hidden crisis. Evet, bu belki de Kanada'nın gizli kalmış kriziydi. Beyaz Kanadalı için gizli kalmış, gizlenmiş, üstü özellikle bastırılmış kriziydi ve şimdi işte bu travması. Peki turuncu tişört hikayesi, hani Birçok yerde şimdi okuyorsunuz. 2 senedir çok farklı bir hale geldi aslında ve çocukları olan aileler belki çocuklarından da hikayeleri dinlediler. Çok büyük bir heyecanla çünkü bu hikayelere sarılıyor, sarılıyor. 2 yıldır çocuklar. Bu da 2013'te aslında başlangıcı var. Evet, Phyllis Webster, bunun kahramanı. Onun hikayesini de geçen sene de anlatmıştım ama belki de tekrarlamakta çok da büyük bir sakınca yoktur diye bakıyorum. Phyllis'in başından geçenlerin hikayesi. Phyllis demek çok hoşuma gitti. Phyllis aslında. Çünkü Phyllis gene bu okulların survivorlarından, yani burada hayatta kalanlarından biri ve şöyle bir travması var. Okula ilk gittiğinde, bu arada parantezi açıyorum. Bakın 6 yaşındaki, nerede 6 yaşındaki çocukların bile ailelerinden zorla koparıldıkları ve götürüldükleri okullardan bahsediyorum. Tam da bu yüzden hatta bu döneme gözyaşı mevsimi denirmiş. Gözyaşı dönemi. Türkçe'de karşılığını düşündüm. Hazan mevsimi diyesim geldi bir anlamda. Gözyaşı mevsimi. Neden? O neredeyse işte 6 yaşından itibaren çocukların okullarına, yatılı okula gitmek için evlerinden koparıldıkları dönem. Tam da bu dönem. Okulların açıldığı dönem. Düşünün o küçücük çocukların ailelerinden koparılmalarının gözyaşları ve o küçücük çocukları kendilerinden koparılan anaların, babaların, büyük anne, büyük babaların gözyaşları. Bunlar gerçekten kuşaklar arası bir travma. İşte bu travmanı yaşayanlardan ve bunu aşaraktan bugünü aslında kurtarmaya çalışanlardan birinin Phyllis Webstad'ın hikayesinde de büyük annesi yatılı okula gideceği zaman Phyllis'e bir turuncu tişört veriyor. Hep yeni ışıl ışıl onu giymesini ve hani anneannesini, büyük annesini diyeyim, büyük annesini hatırlamasını, onun varlığından güç almasını isteyerek verdiği, üstüne giydirdiği bir tişörtten bahsediyoruz. Ama okula gittiğinde bu tişört Phyllis'in üzerinden alınıyor. Çekip alınıyor, el koyuluyor, kenara bırakılıyor. Çocuğu aslında ailesinin sıcaklığından, her şeyinden alan o korkunç zalim elden bahsediyorum. Bu çok büyük bir travma yaratıyor. Seneler sonra Phyllis bu dönemle ilgili çalışmak istediğinde de hep aklına o turuncu tişörtün hikayesi geliyor ve 2013'te ve aslında 30 Eylül 2013'ten itibaren de bu bir sosyal hareket olarak başladı ve hani turuncu tişört, orange tişört günü olarak vardı ama gene bu kadar sosyal hayatın içinde değildi. Şimdi ama bu işin artık siyasi tarafı, kültürel tarafı, sosyal tarafı çok daha farklı. Bakın okullarda ya ben söyleyeyim yani Benim iki kızım, ortanca ve küçük, sabah istedikleri turuncu olmadığı için sabahın körü de kalktık saat 8.30'da, bizimkilerin okulu biraz geç başlıyor, 9.15'te. 8.30'da ben açılabilen iki tane ayrı dükkanın içerisinde turuncu tişörtü bulmaya çalışıyordum. Çünkü dün istediklerini onlara bulamamıştım. Ama o okula turuncu tişörtsüz gitmeme istekleri vardı. Şimdi bunların yavaş yavaş <laughs> bir de bununla uğraştım evet bu yayından önce. Ama bunlar önemli. Bunlar bu çocukların, bu kuşağın hiç olmazsa göçmenleriyle birlikte, bütün kaç, 2, 3 kuşak hepsiyle birlikte bu hakikati artık başka türlü anlamaları, içselleştirmeleri, tartışmaları ve gerçek uzlaşmaya gelebilmeleri için tek şans. Göçmen kelimesini kullanmışken belki de çok da uzatmadan yayını şöyle toparlamak istiyorum. Bugün sabahki yayında konuşan, Niagara'daki törende konuşan, yerli halkları temsilen konuşan şefin sözleri. Biz bu ülkenin göçmenleri değiliz dedi. Ezelden beri buradaydık, bu topraklardaydık. Biz boğazlardan gelmedik, okyanusları aşarak gelmedik. Biz hep buradaydık ve hep burada olacağız. İşte bu şekilde bu toprakların gerçek sahipleri bulmaya çalışıyorlar geleceğin anahtarını. Bizlere bu toprakları onlarla paylaşanlara da bu hakikati sahiplenmek, anlamak, o gözyaşı mevsimini de, hazan mevsimini de sanırım umut mevsimine çevirmeye çalışmak kalıyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Yeniden görüşünceye kadar sağlıkla kalın, esen kalın.